Vay canına, ne kadar büyük bir sakız. Hadi hemen açalım Kate. Vay canına, çok ağır. Ama bir sürü var burada. Şuna bak. Bir an önce denemeliyiz. Zaten kendime bir dilim aldım. Hmm, nefis. Hayal kırıklığına uğramayacağımızı biliyordum. Parmaklarını yersin resmen. Bu harika. Daha fazla sakız istiyorum. Neler oluyor? Ambalaj neden bu kadar titriyor? Bilmiyorum ama korkuyorum Monica. Sanırım Kate ve Monica buradaydılar. Vay canına, ne büyük bir sakız paketi. Of ya, boşmuş. Vay be, yine de birkaç sakız kaldı. Neredeyiz Kate? Neler olup bittiğini anlamıyorum. Merhaba çocuklar. Kocaman bir sakız aldım. Vay canına, nane gibi kokuyor. Benimki de burger tadında. Daha önce hiç böyle bir şey görmedim. Tebrikler kızım. Yine şanslıyız. Bakalım ambalajın içinde ne var? Vay be, bu sakız değil, gerçek bir burger. Harika, vay canına. Kate, ne yapıyorsun? Ambalajı açmaya çalışıyorum ama donmuş. Hiçbir şey yapamıyorum. Bu kadar gergin olmamalısın. Sakin düşünmelisin. Pekala, ellerim buzlandı. Ne kadar soğuk. Bir şeyler bulmam gerekiyorum, haklısın. Bir fikrim var. Şimdi bu sakızı tamamen halledeceğim. Sadece daha sıcak giymeliyim ve hurda almalıyız. Hadi açıl artık. Başarmam gerekiyor çünkü ben güçlüyüm. Gerçekten mi? Onu açtım. Bak Monica, ben yaptım. Şimdi zaferi güvenle kutlayabiliriz. Umarım bu kadar çabayı boşuna harcamamışsındır. Hiç şüphen yok. Çok sakız çok seveceğim. Çok tatlı. Onun tadı hayal kırıklığına uğratmayacak beni. Öncelikle biraz ısırmaya çalışacağım. Beklemedik, biraz sert. Sanki sakız kendisi de buzdan yapılmış gibi. İşte başardım. Vay canına, hava çok soğuk. Battaniyemiz ve sıcak çayımız yok mu acaba? Baloncuk şişirmeye çalışacağım. Belki bu ısınmama yardımcı olur. Başardım. Bak, baloncuk patladı ve ondan kar taneleri kaldı. Kate, sen mavisin. Sana ne oldu? Zavallı şey. Isınman senin için iyi olur. Oh hayır, burgerim de dondu. Onu denemek için zamanım bile olmadı. Ne korkunç bir şey. Tamam, sakin ol, bir fikrim var. Sadece saç kurutma makinesini alıp sıcak havalı açmamız gerekiyor. Merak etme Kate, ben seni de kuruturum. Ne kadar sıcak, harika. Harika, burgerimi daha yeni hazırlanmış gibi. Bak Kate, şimdi nihayet deneyebilirim. Ne baş döndürücü bir koku var, süper.
Sanırım onu tamamen ağzıma sokmamalıydım. Artık kendinden daha çok hamster gibisin. Ne büyük yanakların var. Oh, yok artık. Burgerimi yuttum. Şimdi senin sıran. Hazır. İşim bitti. Bu sefer bizi neyin beklediğini merak ediyorum. Belki de yiyecekler için daha incelemek için dürbüne ihtiyacımız var. Saçmalama Kate. Çok sıkıcısın. Söyleyecek sözüm yok. Bakayım tabağımda ne varmış. Vay canına, ne küçük bir ventilatör. Çok sevimli görünüyor. Hoşuma gitti. Evet, bu gerçekten komik. Hadi onu harekete geçirelim. Dürüst olmak gerekirse ben gerçekten hoşlanmadım bundan. Yeter Kate. Kendine pratik yap. Sıkıcı. Bak burada ne buldum. Görünüşe göre ventilatörün içinde şeker varmış. Şimdi onları deneyeceğim. İnanılmaz kokuyor. Bu tadı hissetmek için sabırsızlanıyorum. Ne kadar çok şeker var. Hepsi çok farklı. Senin adına sevindim ama eminim daha iyi bir şey var bende. Oo, naneli sakız. Ne kadar büyük bir kavanoz, süper. İçinde ne olduğuna bakacağım. Ama boş galiba. Olamaz. Beni kandırdılar mı? İşler böyle yürüyemez. Evet, kapak varmış. Çok iyi oldu. Sadece benim ağzımın tamamen lezzetli sakızlarla dolu. Kate, bak ne kadar balon şişirebiliyorum. Fena değil. Nereye gidiyorsun Monica? Vay canına, gidiyor. Güle güle. Umarım tekrar görüşürüz. Sıkılmamak için hayranımla ilgileneceğim. Yine de çok komik. Ne kadar yüksektim. Ama hoşuma gitti. Aa, kendi balonumla dünyanı dolaşabilirim. Harika, sanki bulutların altında yükselen bir kuş gibiyim. Oh hayır, şimşek. Yardım edin. Ne garip bir ses. Merak ediyorum ne? Sanırım Monica'yı görüyorum. Evet, düşüyor. Vay canına, ne kadar hızlı. Merhaba Kate, ben iyiyim. Sadece hafif bir şimşekle çarptım. Pekala, senin adına sevindim. Biraz tazelenmek ister misin? Neden masada hiçbir şey yok? Acıktık. Bak Monica, bu kocaman bir lollipop. Eminim benim için. Neden o? Benim için. Hemen geri ver. Vermeyeceğim. Bunu sen ver. Ne kadar güzel. Gerçekten yalamak istiyorum. Sakın ona hiçbir şey yapma, o benim. Anladım. Bana savaş ilan ediyorsun. Bil ki bu kadar kolay pes etmeyeceğim. Ay kafam acıtıyor.
Yıldızları ve lollipopları görüyorum. Aa, sanırım onu kırdım. Evet, bu çok iyi. Hiçbir şey anlamıyorum. Bu ne? Vay be, çok fazla karamel var. Hepsi benim. Bak Monica, harika değil mi? Ah, ne büyük zevk. İnanılmaz derecede lezzetli. Yine de bir sürü karamel bir taneden daha iyi. Bu kadar şanslı olduğuma sevindim. Eğer karamelleri alıyorsan o zaman ben de sopayı alıyorum. Çok güzel, süper. Lollipopları eşit olarak bölebildiğimiz için çok iyiyiz. Bence bu adil. Herkese bir şey düştü. Karamel, karamellere bayılırım. Ben de sakıza. Benim içim yumuşadı. Bu yüzden balon yapabilirim. Vay be, ne kadar güzel. Bir şey mi söyledin Monica? Karamel krizi yüzünden hiçbir şey duymuyorum. Ay, görünüşe göre kendim balonun içinde oldum. Bu çok komik. Bunu nasıl yapabileceğini bilmiyorum. Seni hemen oradan çıkarmamız gerekiyor. Bir fikrim var. Onu patlatmalıyız. Mükemmel çalışır. Bu bir patlama. Beni kurtardığın için teşekkürler Kate. Rica ederim. Bir şey olursa konuş benimle. Bu sopayı çıkarmam gerekiyor. Karameli de bitirmem gerekiyor. Vay canına, bu çikolatalı şeker makinesi. İnanılmaz derecede havalı görünüyor. Benimki de sakızlı. Vay canına, harika. Ben buna gerçek şans diyorum. Oo hayır. Görünüşe göre makinem bozuk. Ne yapacağım?
Hmm.
Acilen bir çıkış yolu bulmam gerekiyor. Bir fikrim var. Sorunun ne olduğunu anladım. Sadece paraya ihtiyacım var. Korkarım bu tür şarkılar için sana hiçbir şey vermeyecekler. Gerçekten sevmedin mi? Ben yürekten şarkı söyledim ama. Beni korkutuyorsun Kate. Tamam tamam, bitirdim bile. Bu arada planım işe yaradı. Bunun için kim para verebilir ki? Gerçek sanatın uzmanı. İtiraf et, sadece müzikten hiçbir şey anlamıyorsun. Yaşasın, sonunda sakızlarımı makineden çıkarabilirim. İşe yaradı. Bak elimde ne var? Hmm, ne kadar güzel. Görünüşe göre bu sakızın kiraz tadı var. Harika. Acaba ondan büyük bir balon şişirebilecek miyim? Şaşılanacak bir şey yok. Baloncukları ben büyük şişiriyorum. Görüyor musun? Eğlenceni seviyorum. Senin kurallarına göre oynamak zorunda kalacağım. O sakızı suratından çıkarırken onu ben paralarını alacağım. Evet, biri var. Bakalım ne olacak? Vay canına. Aynı anda birkaç tane şeker var. Süper. Harika bir yakalama. Nefis. Çikolata herhangi bir sakızdan daha iyi. Bundan zar zor kurtuldum. Monica, ne yapıyorsun? Benim paramı mı aldın? Bu hiç adil değil. Onları ben kazandım. Bakalım şimdi makineden şeker alabilecek misin? Acilen takviyeye ihtiyacım var.
Aa, neden sokamıyorum parayı?
What?
Hiçbir şey anlamıyorum. Ey, bu sakız da nereden geldi? Ne iğrenç bir şey. Bu benden küçük bir hediye. Tadını çıkar Monica. Hiç komik değil. Bundan nasıl kurtulacağım şimdi? Benim paralarımı almasaydın o zaman. Sen hangisini seçerdin? Sakız mı yoksa sade yiyecekler mi? Yorumlarda yaz. Hepsini okuyoruz. Son olarak çekimlerdeki komik anları paylaşıyoruz. Hoşuna gidecek. Bu yüzden bu videoyu kapatmaya çalışma. Biz veda ediyoruz. Güle güle.